Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köpeklerimi çekiyorum. Evet arkadaşlar. Köpeklerimi çekiyorum.
Arkadaşlar, bu köpekler benimdi. Bak, bunu iki köpek.
Arkadaşlar, köpeklerimi görüyor musunuz? Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Ay aslanım. Arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar bakın. Kardeşim. Arkadaşlar, gördünüz mü? Bakın. Köpeklerime. Bak geliyor geliyor geliyor. Gel. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok güzel değiller mi? Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Köpek
Arkadaşlar, ben de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar, benim de.
Görüyor musunuz? Gel oğlum gel. Gel. Git oraya. Hadi git oraya. Heh, gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel.
Hey aslanım benim.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel değiller mi?
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir atım yakaladı. Arkadaşlar, bana alışmış.
Ha bakayım, bir şey atacağım, bakayım geçiyor.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve linkleri açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarla karşınızda olacağız. Her gün video atacağım. 2 tane, 3 tane, hatta 4 tane bile olabilir arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bu YouTube kanalım devam edecek. Arkadaşlar, bana desteklerinizi bekliyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, görüşürüz.